Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz. İyi. Bana iki tane karakter çıktı. Hatta on altı bin kupa olmuşumdur, izlemişsinizdir. Dün Bibi Colette çıktı. bin beş yüz yaptım yıldız puanını. Kutu açtım. Marketten var diye. Boyu kasanlar bilir. Bo gitti. Ben alamadım tabii ki. Almayı planlıyordum da alamadım. Bugün burada bir sürü kutu var. İki tane mega, iki tane büyük kutu, elmas, on elmas, yüz güç puanı, karakter güç puanı, bir tane savaş kutusu. İlk önce savaş kutusuna başlıyoruz. Savaş kutusundan hiçbir şey çıkmıyor tabii ki. Aa, yanlış bastık. Leon Colt. Böyle ben bir tane karakter çıkmasını istiyorum valla. Böyle onu bir sürü karakterimiz kaldı. Tabii ki kupa yolu bitmedi. Elmamıza kaldı bir tek. Değilmiş. Hemen alacağım. Şimdi ben böyle başlayayım desteği. Şu an megalardan başlamayacağım. Elması alacağım. Arkadaşlar bu güç puanını şu anda kimseye vermeyeceğim. Aa, iki tane karakter. Gel, gel, gel. İki karakter çıktı arkadaşlar. Oha, montajlar al beni. Yemin ederim. Byron. Oha. Abi şu an çok şaşkınım. Oha. Oha lan. Beş yazsın, hep sıkıntı değil. Montajlar al beni. Bak bak bak. Gördün mü? Bak. Gel Byron. Gel Byron. Bir kutudan on üç altın verdi. Gale Byron çıktı. Benim öyle bir videom vardı. Oha lan. Bir sürü karakterim oldu. Byron. Abi Gale Byron çıktı. Aa, son zaman arkadaşlar bu videoyu like atın. Yemin ederim. Like. Like'lar atın abi. Ben bir şey demiyorum ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum.
Byron'u yükselteceğim. Planımda Leon vardı. Leon'u alacaktım. Hiç kimse alma dedi bana. Ben de almayacağım. Altın bir sürü var yani bana kalırsak. Alabilirim aslında. on bin dört yüz tane falan kırk tane elmasım var. on bin dört yüz kırk tane elmasım var. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Like atın. Diğer sezon Brawl Pass alabilirim altmış ikiye gelirsem bu sezon. Garanti alabilirim. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenip like atmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Bay bay.